Bitkilerle Beraber kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, e, piyasada soğan kabuğu suyunun bitkiler için faydalı olduğu söyleniyor. Biz bunun deneyini e, yapmak istedik. Şu an elimde iki adet e, soğanım var. Bakın gördüğünüz gibi, hatta şuradan köklerini de gösterebilirim. Bakın buralar tam kök olmuş. Aynı şekilde diğeri de. Bu arada tabii amacımız reklam değil, sadece çerez kutularını değerlendirmek istedik. Çerez poşetlerini. Şimdi deneyimiz şu şekilde olacak. Ee, iki soğanımızı da dibinden kesiyorum. Bakın şu an bir tanesini kestim. Ee, diğerini de aynı şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi onu da kestim. Şimdi e, bir şişeye soğan suyumuzu hazırlıyorum. Diğerine de saf su hazırlıyorum. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi soğan suyumuz güzel bir renk oluşturmuş. Hepsini koymuyorum. Bakın yüzde elli koyuyorum. Belki çok etkili olabilir diye. Şimdi bunu da doldurdum. Evet, yüzde elli etkili. Diğerinde de saf suyumuz var. Şimdi burada e, şu soğanımızı soğanlı suyla, şu soğanımızı ise saf suyla sulamalıyım. Bakın şimdi bunu gördüğünüz gibi güzelce suladım. Bunu da soğan suyumuzla sulayalım. Evet. Bu şekilde deneyimizi devam ettireceğim. Bakın arkadaşlar, tarihi de yazdım. yirmi iki üç iki bin yirmi bir. Özel su dedim bunun için. Gördüğünüz gibi bu soğan kabuğu sulu. Bu ise saf su dedim. Bu şekilde e, takibatımız devam edecek. Bakalım arkadaşlar netice nasıl olacak? Ben de e, sizler gibi merak etmekteyim. Arkadaşlar deneyimizin e, ikinci bölümüyle karşınızdayım. E, on beş gün önce, yani yirmi iki Mart'ta e, ikisini de kestik ve e, şu görmüş olduğunuz soğana hep soğan suyu verdik.
Diğer soğanımıza ise saf su verdik. Şu an gördüğümüz kadarıyla bu büyüyebildi. Bu ise daha şuralarda kaldı. Ee, şimdi deneyin e, daha da gerçekçi olmasını sağlayabilmek adına şöyle bir düşüncem oldu. Şimdi yine bunu sıfırdan kesiyorum. Bunu da sıfırdan kesiyorum. Bu sefer buna tatlı su, buna ise e, yine soğan suylu e, suyumuzdan vereceğim. Bir on beş gün sonra tam tersi bir görüntüyle karşılaşırsam, bu az kalıp bu yükselirse ben o zaman soğan suyunun e, bitkilere ya da soğana faydası vardır e, diyebileceğim. Evet arkadaşlar, tarihlerimizi yazdım. Gördüğünüz gibi kesildi ve e, bundan sonra artık e, sulama işlemini tam tersi yönde yapacağız ve on beş gün içerisinde şu görmüş olduğumuz soğan, bu soğanımızı büyümede geçebilirse işte o zaman soğan suyunun faydası vardır diye yorumumuzu yapabileceğiz. Arkadaşlar deneyimizin sonuç bölümüyle karşınızdayım. Bugün tarihler yirmi üç Nisan. altı Nisan'dan beri bakın gördüğünüz gibi ne yaptık? Daha önce e, soğanlı su verdiğimize şimdi e, doğal su verdik ve e, soğanlı doğal su verdiğimizde soğanlı su verdik. Bakalım büyüme tersine dönecek mi dedik ama gördüğünüz gibi e, doğal su verdiğimiz soğan yine fazla büyüdü. Tam tersi olan e, soğanlı su verdiğimiz diğer soğanı yine geçemedi. Buradan anladık ki bu bahsedilen e, soğan kabuğu suyunun öyle de e, faydası göremedik biz. Herhangi bir faydası olduğunu düşünmüyorum. E, tabii ki bunu soğan için konuşuyorum. Yani soğanda soğan suyu faydalı değil. Yani herhangi bir böyle ihya edecek, gözle görünür değişik bir farklılık ortaya koyabilecek diye bir şey diyemiyorum. Böyle bir şey yok. Bakın kökleri falan var. Öyle soğanımız çok cansız bir soğan değil. Gördüğünüz gibi kökleri ta buralara kadar indi. Bunun aynı şekilde kökleri buralara kadar indi. Kökü mökü her şeyi var. Her şey olduğu halde yine de e, her halükarda e, soğanlı su e, bir faydası e, oldu diyemeyiz. Çünkü neden?
Bu görmüş olduğunuz soğan asla bu soğanı geçemedi. Hem saf suda geçemedi hem de soğanlı suda geçemedi. Demek ki soğan kabuğundan elde edilmiş suyun herhangi bir e, faydası, yararı yok. Bunu da burada e, deneyle e, yapmış olduk. E, tabii ki hala ihtimal olarak şunu söylüyorum. Başka bitkilere belki faydası olabilir. En azından soğan suyunun soğana faydası yok. Bunu e, deneyle ispatlamış olduk. Deneyle görmüş olduk. O yüzden bizler e, bunun artık faydası olmadığını biliyoruz. Onun için başka bir şeyler deneyebiliriz. E, belki de e, doğal gübre yöntemlerini ya da gerçekten denenmiş, başarılı olmuş gübre yöntemlerini deneyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bunu da burada paylaşmış olduk.